Bursa-Mudanya sahil köylerinde herkesin bütçesine uygun seçeneklerle en geniş portföy sahip Mude Emlak sayesinde sizde hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Doğanın ve denizin keyfini doyasıya yaşayabileceğiniz, zevkinize uygun yaşam alanı oluşturabileceğiniz arsalar sizleri bekliyor. Müstakil yaşam alanınızın bahçesinde sizde şehrin stresinden uzaklaşarak, karşılaştığınız sorunları unutabilir ve doğayla baş başa kalmanın keyfini sürebilirsiniz. Organik yetiştirebileceğiniz sebzeler ve meyveler sayesinde sağlıklı beslenebileceğiniz gibi doğayla iç içe olmanın size vereceği hazın ölçüsünün olmadığını da rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şehrin kalabalığından ve sizi yoran sorunlardan uzaklaşarak horoz sesiyle güne başlayabilir, yürüyüşünüzü yapabilir, temiz havasıyla dünya sıralamasında yer alan bölgede yerinizi alabilirsiniz. Marmara'nın incisi Mudanya beldelerindeki sahilde sevdiklerinizle ve ailenizle unutulmaz saatler geçirebileceğiniz gibi denizin keyfini sürebilirsiniz. Tüm yatırım araçları içinde en çok kazandıran alternatif olarak sizlere tavsiye ettiğimiz araziler içinden Bursa'nın hızla gelişen Mudanya bölgesinde sizde bütçenize uygun araziyi Mudi Emlak Portföyü'nde bulabilirsiniz. Bursa Mudanya sahil köyleri Triliye, Eşkel, Esence, Eyerce, Mesudiye, Ayazma'da sizlere sunduğumuz 45 bin liradan başlayan fiyatlarla arsa, tarla, zeytinlik, bahçe için bizi 0542 683 2692 numaradan arayabilir, Instagram ve Twitter hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.